You told me lies are golden. You lay me 7 foot below. You left this town to make sure we were never coming back to this place, to this place.
Şimdi spor yapan bir amca var. Ona soracağım. Ses nereden geliyormuş? Bayağı ileriden geliyordu. Kolay gelsin. Ses geliyor muydu bayağı ileriden?
Geliyor, ben de nereden geliyor dedim. Arkada Ato'nun testlerinden mi geliyor diye düşündüm. Sizden mi sonradan?
Yok, siz bayağı gerideydiniz.
Çok geride değil mi? Ato'dan geldi zannettim. Siz burayı hiç düşünemedim.
<laughs>
Bayağı yüksek güç herhalde.
Yüksek gücü, evet. Aynen. Sadece bagaj kapağında var.
Zaten arabayı dağıtmıyor mu? Fazla basınç yapınca
Yani ona göre ayarlandı her şey.
yoksa dağıtır. Arabanda eski model ama sağlam.
Sağlam. Alman aracı.
Alman olunca yoksa dağıtır sesi.
<laughs>
Bombalar zaten ses hızıyla çalışıyor biliyorsun.
Doğru, aynen. Aynen.
Ses etkisiyle bomba havaya uçuruyor her şeyi. Bu da uçurur fazla açarsa.
Ürünler, aracın içerisindeki ürünler Rus malı. Rus malı olduğu için bu kadar güçlü.
Adamlar zaten sağlam yapıyor.
Aynen.
Ben şeyde gördüm, İskender'in BOTAŞ tesislerinde şöyle bir forklift gibi bir şey getirmişlerdi. Orada elektrik hattı döşüyorlardı. Şu basit bir şey, şu gördüğün ya şurada karşıdaki.
Evet evet, biliyorum.
Bu Ruslarınki sanki zırhlı tank. Kaldıracağı 5 ton tank hepsiymiş. Devasa bir alet. Sistemleri kaba biliyor musun?
Aynen, doğru.